Kızım kusura bakma. Sen de arada kaldın.
Sonunda kızın aklına gelebildi mi?
Her şeyi mahvettim ben ya.
Bravo yengeciğim. Sana da ayrı bravo. Teşekkür ediyorum. Çok güzel hareket. Bana bak, karıştırdın ortalığı. Bravo.
Mahir.
Ne Mahir ya? Ne Mahir?
Bugün benim en mutlu günüm olacaktı. Şu geldiğimiz yere bak ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen evlenemediğin için üzülüyorsun şu an. Gerçekten mi? Yahu nasıl karıştırdın ortalığı? İnsan biraz pişman olur be.
Mahir tamam uzatma.
Ben hiçbir şey karıştırmadım tamam mı Mahir? Hanım anne beni kaçırmasaydı böyle olmayacaktı Mahir, kusura bakma.
Ya Gülizar üzülme gülüm, üzülme sen tamam ya, ben her bir şeyi toparlayacağım, sen merak etme. Ya biz bu nikah kıyacağız. Bu aileyi kuracağız biz ya, sen rahat ol.
İnanamıyorum ya. Kara sevdaya düştüler resmen. Ha.
Bence senin önce toparlaman gereken başka şeyler var.
Ya yine ne var kızım?
Oğlun geldi sen evden çıkınca.
Ne? Oha!
Bizim, bizim eve mi gel?
Evet bizim eve geldi. Sen bundan haberdarsın yani, haberin var.
He.
E, ya bunca sene benden sakladın öyle mi?
Ya kızım saklayacak bir şey yok ki ya. Yıllardır zaten arıyordum, ulaşamıyorum ki bir türlü.
Annemin pavyonda çalıştığı seneler çocukluğumun en zor seneleriydi. Çok zorluk yaşadık Canfeza. Aç kaldık, hor görüldük. Zordu yani. Sonra sanırım ben on yaşlarında filandım. Şansımız birden döndü. Annem çok iyi bir adamla evlendi. Şu an neyim varsa o adama borçluyum. Babalık yaptı bana.
Sağ olsun, iyi adammış.
Öyleydi. Maalesef kaybettik kendisini.
Başın sağ olsun.
Ben de işimi gücümü burada sürdürüyorum işte.
Bu çiftlik senin mi?
Ama hisselerim var. Bir de atlarım var burada. Ben aslında tekstil işindeyim.
Aa.
Evet. Neden şaşırdın ki yani? Sonuçta dokumanın, tekstilin menbaından geliyoruz ya. Denizliliyiz.
<laughs> Doğru. Babama öfkelisin.
Yani ne yalan söyleyeyim, ister istemez bir sitem var içimde. Ama öyle öfke değil yani, bir kin duymuyorum. Öyle olsaydı aramazdım zaten. Ama neyse boş ver, bunları konuşmayalım. Şey demiştin sen, atları severim demiştin. Binmeyi biliyor musun?
Evet tabii ki biliyorum. Ben küçüklüğümden beri çok iyi at binerim. Hatta ilk atım da babamdı.
Nasıl?
Ben onun sırtına binerdim. Hatta adı da Rüzgar'dı. Ay özür dilerim ya.
Yo yo anlat sen, yani sorun yok.
Yani biliyorum at binmeyi.
O zaman bir ineriz atların yanına.
Evet.
Arıyor.
Benim yanında olduğumu söyleme istersen.
Alo.
Ozan e, merhaba, e, merhaba Ozan, ben Kürşat.
Biliyorum, var numara.
Öyle mi? He, e, eve gelmişsin.
Evet geldim. Nikahın varmış. Yoktun.
He, vardı, vardı ama olmadı. Ama sonra anlatırım <laughs> uzun hikaye şimdi.
Anladım.
Ozan, konuşmamız lazım biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ee, yani şöyle bir yemek yesek beraber böyle bir uzun uzun konuşsak diyorum.
Hatta şöyle yapalım. Ee, Canfeza, e, babaanne, bir de Can'ın eşi varmış sanırım.
He?
Mahir.
Mahir. Hep beraber gelin yarın akşam bana yemeğe. Misafirim olun, olur mu?
Ee, sana mı gelelim?
Yani ben ağırlamak isterim bir mahsuru yoksa.
Olur, olur ya ne mahsur olacak? Olur, olur tabii. E, eşimi de getiririm.
Tamam, ben konum atıyorum o zaman. Ee, iyi günler.
E, iyi günler, iyi günler.
E ne kadar güzel konuştun Kürşat.
Vallahi yemeğe gideceğiz yani baya baya. Bir tuhaf oldum.
E ne güzel işte.
Ee, güzel. <laughs>
Yarın sana yemeğe geliyoruz galiba.
Evet, ya, sana sormadan oldu ama...
Yok yok sorun değil, ben gelirim.
Eşinle de tanışmak isterim. Ne oldu, gelmez mi komiser bey?
Yani bilmiyorum.
Bir sorun mu var? Gerçi bana ne ya, kusura bakma özeline burnumu sokuyorum.
Babamla eşimin arası pek iyi değil.
Sebep?
Mahir'in babası yıllar önce suikast sonucunda şehit oluyor. O suikastın azmettiricisi de babam.
Oo. Bu bayağı sert oldu şimdi. Ve Mahir buna rağmen seninle evlendi.
Ama suç benim değil ki. Suç babamın, ben cinayeti ben işlemedim.
Yo yo özür dilerim, öyle demek istemedim. Tabii ki senin bir suçun yok. Sadece şeyi demek istiyorum. Yani bu süreç Mahir için çok zor olmalı. Demek ki seni bayağı seviyormuş.
Ben de onu çok seviyorum.
Sevindim. E o zaman hadi atların yanına inelim.
Tamam.
Bu benim atım. Bunun dışında iki tane de yarış atım var. Buraya istediğin zaman gelebilirsin bu arada. Ben Ozan Bey'in kardeşiyim de istediğine bin.
Bir şey diyeceğim. Bir gün yarışalım mı?
Tabii seve seve.
Kesin bir şey oldu. Yoksa niye gelsin ki buraya? Lan Selim. Eğer içeriden elin kolun uzandıysa var ya. Canfeza mı? Yanındaki kim ya?
Mahir.
Canfeza.
Ne oluyor Canfeza?
Mahir senin ne işin var burada?
Aynı soruyu ben soracağım sana. Senin ne işin var burada?
Birader bir sakin mi olsan?
Ben seni arıyorum yoksun. Eve gidiyorum yoksun. Ne işin var bu cehennemin dibinde?
Mahir biraz sakin olur musun?
Olamam. Delirttin beni. Geberdim meraktan.
Mahir bir dinlersen.
Ya sen kimsin birader? Bana adınla hitap ediyorsun. Hayırdır?
Abim.
Konuşmak istedi, buraya davet ettim.
Ayağına getirmişsin. Bravo.
Ya ben gelebilirim dedim. Kendi görüşmek istedi burada.
Mahir bu kadar öfkelenecek bir şey yok.
Canfeza hadi gidiyoruz. Hadi.
Mahir saçmalıyorsun.
Yürür müsün?
Hop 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 birader bir öfkeni kontrol et bence.
Bence sen benimle bir adamın konuşmayı öğren ilk önce. Tamam mı? Ben öfkemi kontrol ederim.
Yani neden bu kadar ortamı geriyorsun ki ben anlamadım.
Ya ne anlatıyorsun birader sen? otuz sene sonra ortaya çıkıp benim karıma olmadık yerlere getiremezsin. Tamam mı? Ben seni tanımıyorum. Kimse seni tanımıyor. Anlaşıldı mı? Yavaş gel. Gidiyoruz hadi yürü.
Mahir.
Canfeza yürür müsün?
Mahir ne yapıyorsun ya?
Bunu ben yapmıyorum. Sen yapıyorsun.
Mahir saçmalıyorsun gerçekten.
Sen yapıyorsun bunu. Bayılmıyorum ben böyle olmaya.
Tut kızım.
Vallahi ne güzel donatmışsın masayı ha. <laughs> Ha gel anam gel.
Buyurun.
Nasıl yapalım? Sen böyle gel anam.
Gel Mahir gel buyur.
Canfeza gitmemiz gerekiyor.
Bir şey mi oldu Mahir?
Gitmemiz lazım.
Bir sorun mu var?
Bunu açmam lazım. Efendim dede.
Oğlum burada polisler var.
Ne polisi?
Annen çocuk kaçırmış.
Annem çocuk mu kaçırmış?
Ne?
N- nasıl?
Ya ne oluyor Mahir?
Doğru mu geldik biz ya?
Vallahi konum buraya gösteriyor hayatım. Doğru geldik.
Hayır, bur burası mı annemin evi?
Baksana annem belli ki burada yaşıyormuş yani. Bu kadar zengin miydi ya anne?
Allah Allah.
Vay be.
Çok ilginç.
Merhabalar.
Gelsenize yavrum.
Merhaba.
Gelin. Gel.
Gel.
Mahir ne oluyor? Ne çocuk kaçırması?
Bilmiyorum Canfeza. Çıkabilir miyiz buradan konuşuruz?
Ya ne oluyor Mahir?
Bilmiyorum.
Çıkıyorsunuz. Biz daha tanışmadık.
Anne?
Handan.
Kürşat.
Ne oluyor be?
Misafirlerimiz var. Gelsenize çocuklar.
Salih? Ne işiniz var oğlum burada?
Sare?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor burada ya?
Bana babanı, abini sormuştun. İşte abin, Ozan.
Oğlum ne diyor bu kadın?
Baban. Kürşat Kilimci.
Ne?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.